Voltpil'den merhabalar. Müşterimizin web sitemizden sipariş vermiş olduğu 60 volt 42 amper LiFePO4 batarya hazır. Müşterimiz bu bataryayı kendi elektrikli 3 tekerlekli moped aracı için tasarlattı. Aracının akü yuvasının ölçülerine göre özel olarak tasarlanan bu LiFePO4 bataryamız ile normaldeki 60 volt 20 amper 5 adet jel aküsünün yerine bu bataryayı koymuş olacak. Ve ne gibi bir avantajı olacak? Normaldeki 20 amper 5 adet jel aküsünün yerine bu 42 amperlik bataryayı koyduğu için 20 amperden 42 ampere aslında menzil olarak, yani sürüş menzili olarak %100 bir artış sağlamış olacak. Ve normal akülere kıyasla lityum akülerin yokuşlardan daha seri bir şekilde boğulmadan çıkması ve normaldeki akülerin bir yıl süreyle bitmesinin yanında bu lifepo4 bataryalarımızın 8 ile 9 yıl kadar ömrünün olması müşterimizin tabii ki bu bataryayı tercih etme nedenlerinden biriydi. Siz de sipariş vermek için Voltpil ile iletişime geçebilirsiniz.